Neden böyle iyi kitaplar yazıyorum? Bir ben varım, bir de kitaplarım. Burada bizzat onlardan söz etmeden önce bu kitapların anlaşılması ya da anlaşılamaması sorununa değineceğim. Bunu olabildiğince özensiz yapıyorum çünkü bu sorunun zamanı kesinlikle gelmedi henüz. Benim de zamanım gelmedi henüz, bazıları öldükten sonra doğar. Günün birinde benim yaşamayı ve öğretmeyi bildiğim gibi yaşanan ve öğretilen kurumlara gerek duyulacak. Hatta belki daha sonra Zerdüşt'ün yorumlanması için özel kürsüler kurulacak. Oysa daha şimdiden kendi hakikatlerime açık kulaklar ve eller bekleseydim tam bir çelişki olurdu benim için. Bugün beni dinlemiyor, bugün benden almayı bilmiyor oluşlarını anlaşılır bulmakla kalmıyorum. Doğrusu da buymuş gibi geliyor bana. Başka birisi zannedilmek istemiyorum ben. Kendimi başka birisi zannetmek de istemiyorum. Bir kez daha söyleyeyim, benim hayatımda kötü niyet içeren çok az şey gösterilebilir. Edebi kötü niyetten de verecek bir örneğim yok. Buna karşılık saf budalalıktan çok şey var. Bana kalırsa bir kişinin eline kitaplarımdan birini alması kendini gösterebileceği en iyi işaretlerdendir. Bu sırada ayakkabılarını da çıkarttığını varsayıyorum. Çizmelere hiç değinmeden. Bir defasında Doktor Heinrich von Stein Zerdüşt'ümün tek kelimesini bile anlamadığından dürüstçe yakındığında dedim ki ona, her şey yolunda. Bunun altı cümlesini anlamış demektir ki yaşantılamış olmak fanilere ait. Modern insanların ulaşabileceklerinden daha üst bir aşamaya yükseltir insanı. Bu mesafe duygusuyla nasıl isteyebilirdim tanıdığım modern insanlar tarafından okunmayı? Benim zaferim Schopenhauer'dakinin tam tersidir. Okunmuyorum, okunmayacağım diyorum ben. Kitaplarıma hayır denmesindeki masumluğun bana verdiği keyfi küçümsemek istediğimden değil. Daha bu yaz ağır, çok ağır çeken edebiyatımla edebiyatın geri kalanının dengesini bozabildiğim bir dönemde Berlin Üniversitesi'nden bir profesör başka bir biçimde yazmam gerektiğini çıtlattı bana iyi niyetle. Böyle bir şeyi hiç kimse okumazmış. İki aşırı örnek sonunda Almanya'dan değil İsviçre'den geldi. Doktor Widmann'ın İyinin ve Kötünün Ötesinde hakkında Nietzsche'nin Tehlikeli Kitabı başlığıyla Bund'da yayımlanan bir makalesi ve Bay Karl Spitteler'ın kitaplarım hakkında yine Bund'da yayımlanan genel bir değerlendirmesi. Bir zirve oluştururlar hayatımda. Neyin zirvesi olduğunu söylemekten sakınırım kendimi. Sonuncusu örneğin benim Zerdüş'ümü üst düzeyde üslup denemesi olarak ele alıyor ve ileride içeriği de dikkate almamı temenni ediyordu.
Doktor Wiedemann tüm dürüst duyguları ortadan kaldırmaya çalışma cesaretime duyduğu saygıyı dile getiriyordu. Tesadüfün küçük bir hilesiyle burada her cümle hayran kaldığım bir mantıklılıkla tepetaklak edilmiş bir hakikatti. Hatta dikkate değer bir biçimde bana tam isabet vurmak yerine benim hakkımda tam isabet kaydetmek için aslında. Değerleri yeniden değerlendirmekten başka bir şey yapmak gerekmiyordu. Bir o kadar da deniyorum açıklama yapmayı. Sonunda hiç kimse kitaplar da dahil olmak üzere nesnelerden zaten bildiğinden fazlasını duyamaz. Yaşantılarından dolayı açık olmadığı şeye kulağı da açık değildir. Şimdi en uç örneği bir kitabın tamamen sık ya da ender bir deneyimin olasılığı dışında kalan yaşantılardan söz ettiğini, bir dizi yeni deneyim için ilk dil olduğunu düşünelim. Bu durumda bir şey duyulmayan yerde bir şeyin de olmadığı akustik yanılgısıyla hiçbir şey duyulamayacaktır. Sonunda bu benim ortalama deneyimim ve isterseniz deneyimimin özgünlüğü diyelim buna. Benden bir şeyler anladığına inananlar kendi suretlerine benzeyen bir şey yaptılar benden. Çoğu zaman da benim tam zıttıma, örneğin bir idealisti, benden bir şey anlamayanlar da beni dikkate almayı yadsıdılar. Üst insan sözcüğü modern insanın, iyi insanın, Hristiyanın ve diğer nihilistlerin aksine son derece gelişkin bir tipin tanımıdır. Bir Zerdüş'ün ahlakın yok edişinin ağzında son derece düşündürücü bir sözcük haline gelmişken hemen hemen her yerde tam bir masumiyetle Zerdüşt figüründe tam zıttı gösterilen değerleri temsil edecek anlamda diyebilirim ki daha üst türde bir insanın idealist tipi yarı aziz yarı deha anlamında anlaşılıyor. Başka tahsili öküzler onun yüzünden Darwinizmle suçladılar beni. Benim böyle muzipçe reddettiğim bilgiye ve istence aykırı o büyük kalpazanın, Carlin'in kahramanlar kültü bile keşfedildi bunda. Kimin kulağına bir Parsifal'den ziyade bir Cesare Borgia'ya bakılması gerektiğini fısıldadıysam da inanmadı kulaklarına. Kitaplarım hakkında özellikle gazetelerde çıkan değerlendirmeleri hiç merak etmeyişim bağışlanmalı artık. Dostlarım, yayıncılarım bilir bunu ve böyle şeylerden söz etmezler bana. Özel bir örnekte tek bir kitabım hakkında iyinin ve kötünün ötesindeydi bu kitap, işlenen tüm günahları gördüm. Bu konuda nazik bir yazı yazmalıydım. National Zeitung'un yabancı okurlarım için belirteyim, bir Prusya gazetesidir. Ben kendim bağışlayın yalnızca Journal des Debats'ı okurum. Ciddi ciddi kitabı zamanın bir işareti olarak Kreuzzeitung'in bir türlü cesaret edemediği gibi sahici, doğru Junker felsefesi olarak anlaması inanılır gibi midir?
Bu Almanlar için söylenmişti. Yoksa her yerde okurlarım var benim. Hepsi de seçkin zihinler, sınanmış, yüksek mevkilerde ve görevlerde eğitilmiş karakterler. Hatta gerçek dehalar bile var okurlarım arasında. Viyana'da, Sankt Petersburg'da, Stockholm'de, Kopenhag'da, Paris'te ve New York'ta. Her yerde keşfedildim. Yalnızca Avrupa'nın düz ovası Almanya dışında. İtiraf edeyim, daha çok seviniyorum beni okumayanlara, ne adımı ne de felsefe sözcüğünü duymamış olanlara. Ama nereye gelirsem geleyim, örneğin burada Torino'da bana bakan her yüz şenleniyor ve munisleşiyor. Şimdiye kadar en çok hoşuma giden de yaşlı manav kadınların benim için üzümlerin en tatlısını seçmeden rahat edememeleridir. Bu denli filozof olmalı. Polonyalılara Slavların arasındaki Fransızlar denmesi boşuna değil. Hoş bir Rus kadın nereye ait olduğum konusunda bir an bile yanılmayacaktır. Vakur olmayı başaramıyorum. En fazla mahcup olabiliyorum. Alman gibi düşünmek, Alman gibi hissetmek, her şeyi yapabilirim ama işte bu gücümü aşıyor. Hatta eski öğretmenim Richards, filolojik bir makaleyi bile Parisli bir roman yazarı gibi tasarladığımı öne sürerdi. Gerilimi saçmalığa vardırarak. Paris'te bütün atılganlıklarım ve inceliklerim karşısında bile şaşkınlığa kapılınmıştır. Bu ifade Monsieur Taine'e aittir. Korkarım Didra Moss'un en üst biçimlerine kadar asla aptal Alman olmayacak o tuzdan katılmıştır bana esprit. Başka türlüsü gelmez elimden. Tanrı yardımcım olsun. Amin. Hepimiz biliriz, hatta bazılarımız deneyimden bilir. Bir uzun kulağın ne olduğunu. Pekala en küçük kulakların bende olduğunu iddia ediyorum. Hiç de az ilgilendirmez bu kadıncıkları, onları daha iyi anladığımı hissediyorlarmış gibi geliyor bana. Par excellence bir anti eşeğim ben ve böylelikle doğa tarihindeki ucube bir hayvanım ben. Yunanca ve yalnızca Yunanca da değil, deccalim. Bir ölçüde biliyorum yazar olarak ayrıcalıklarımı. Bazı örneklerde kitaplarıma alışmanın beğeniyi ne çok bozduğu da kanıtlandı bana. Artık başka kitaplara tahammül edilemiyormuş. Hele felsefi olanlarına hiç. Eşsiz bir ödüldür bu asil ve tatlı dünyaya adım atmak. Bunun için kesinlikle Alman olunamaz. Sonunda hak edilmiş olması gereken bir ödüldür bu. Bana istemenin yüksekliğiyle yakın olanlar bu sırada gerçek öğrenme cezbeleri yaşarlar. Çünkü hiçbir kuşun erişemediği yüksekliklerden geliyorum ben. Henüz içinde hiçbir ayağın yolunu kaybetmediği uçurumları biliyorum. Benim bir kitabımı elden bırakmanın mümkün olmadığı söylendi bana. Gece huzurunu bile bozuyormuşum.
Daha gururlu ve aynı zamanda daha incelmiş bir kitap türü kesinlikle yoktur. Zaman zaman yeryüzünde ulaşılabilecek en yükseğe, kinizme ulaşılır, hem en narin parmaklarla hem de en cesur yumruklarla fethetmek gerekir onları. Her türlü ruhsal zayıflık sonsuza dek engel olur buna. Hatta her türlü hazımsızlık bile sinirleri olmamalı. Karından aşağısı şen olmalı insanın. Yalnızca ruhun yoksulluğu, kuytu havası değil, bağırsaklardaki korkaklık, kirlilik, gizli intikamcılık da engel olur buna. Benim bir sözcüğüm tüm kötü içgüdülerini çarpar insanın yüzüne. Tanıdıklarım arasında çok sayıda deney hayvanı var. Kitaplarıma gösterilen farklı, çok öğretici farklılıktaki tepkilerin tadına varıyorum onlarda. Kitaplarımın içeriğiyle ilgilenmek istemeyenler, örneğin sözüm ona dostlarım, kişisellikten uzak davranıyorlar bu konuda. Tebrik ediyorlar beni yeniden başardığım için. Sesin daha keyifli gelmesinde de büyük bir ilerleme varmış. Tamamen sefil tinler, ince ruhlar, iliklerine kadar yalancılar. Bu kitapları ne yapacaklarını bilemezler. Sonunda kendi, altla, kendi altlarında görürler onları. Tüm ince ruhların ince tutarlılığı. Tanıdıklarım arasındaki öküzler, affedersiniz ama hepsi de katıksız, Alman derler ki her zaman benimle aynı fikirde olmasalar da yine de bazen, örneğin Zerdüşt hakkında bile duydum bunu, bunun gibi insanlardaki bir feminencilik erkeklerdeki de kapıların kapanışıdır benim için. Asla girilemeyecektir bu pervasız bilgiler labirentine. Tamamen sert hakikatler arasında keyfi ve neşesi yerinde olmak için kendine hiç acımamış olunmalı. Kendi alışkanlıklarında sert olunmalı. Kusursuz bir okur imgesini gözümde canlandırdığımda cesaret ve meraklı bir yabani hayvan belirir hep karşımda. Biraz da esnek, kurnaz, temkinli, doğuştan bir serüvenci ve kaşif. Sonunda aslında yalnızca bir kime hitap ettiğimi Zerdüşt'ün söylediğinden daha iyi ifade edemedim. Yalnızca kime vermek ister sırrını? Size, cesurca arayanlara, deneyenlere ve marifetli yelkenlerle korkunç denizde açılan herkese. Size, sır sarhoşlarına, alacakaranlık mutlularına, ruhları flüt sesiyle baştan çıkıp da bütün uçurumlara kendi ayaklarıyla gidenlere. Çünkü titrek ellerle bir ipi yakalamak istemezsiniz siz ve sırrını çözebildiğiniz zaman sonuç çıkarmaktan nefret edersiniz. Hemen üslup sanatım üzerine de genel bir söz söyleyeyim. Bir durumu içteki bir patos gerilimini işaretle bu işaretin hızını da katarak iletmek, budur her üslubun anlamı.
Bende bu gibi içsel durumların olağanüstü çokluğunu dikkate alırsak çok sayıda üslup olanağını genel olarak bir insanın yararlanabilmiş olduğu en çeşitli üslup sanatını sağlıyor bana. İçsel bir durumu gerçekten yansıtan işaret hakkında, işaretin hızı hakkında, jestler hakkında gen tümcülerin tüm yasaları jest sanatıdır. Yanılmayan her üslup iyidir. Bu konuda şaşmaz bir içgüdüm var. Kendinde iyi üslup, katıksız bir budalalık, salt idealizm tıpkı kendinde güzel gibi, tıpkı kendinde iyi gibi, tıpkı kendinde şey gibi. Hala kabul edersek kulakların var olduğunu, benzer bir patosa yatkın ve yakışır olan, eksik olmayan, kendilerine iletilebilen kulakların var olduğunu, örneğin benim Zerdüş'üm şimdilik böylelerini arıyor hala. Ah, daha çok araması gerekecek. Onu duymak için ona değer olunmalı. O zamana kadar da burada israf edilen sanatı kavrayan kimse çıkmayacak. Şimdiye kadar hiç kimse daha fazla israf etmedi yeni, işitilmemiş, gerçekten ilk bunun için yaratılmış sanat yöntemlerini. Böyle bir şeyin özellikle Alman dilinde mümkün olduğunun kanıtlanması gerekliydi. Ben bile daha önce şiddetle reddetmiştim bunu. Benden önce bilinmiyordu Alman diliyle neler yapılabileceği. Genel olarak dille neler yapılabileceği. Ulvi, insanüstü bir tutkunun muazzam yükseliş ve inişinin anlatımı olarak büyük ritim sanatı, gen tümcülere dayalı büyük üslup tarafından keşfedilmiştir ancak. Üçüncü Zerdüş'ün sonundaki yedi mühür başlıklı bir ditrambosla uçtum ben. Şimdiye kadar şiir sanatı denilen şeyin binlerce mil üstüne. Benim kitaplarımda emsalsiz bir psikoloğun konuşuyor olması belki de iyi bir okurun varabileceği ilk kavrayıştır. Kendisine hak ettiğim eski iyi filologların Horatius'larını okudukları gibi beni okuyan bir okurun. Temelde tüm dünyanın hemfikir olduğu cümleler, tüm dünya filozoflarını, ahlakçıları ve diğer boş tenekeleri, kof kafaları hiç saymıyorum. Yanlışlığın naiflikleri olarak görünürler bende. Örneğin egonun kendisi büyük bir dalavere, bir idealken egoist olmayan ve egoistin birbirinin zıttı oldukları inanışı. Ne egoistçe davranışlar vardır ne de egoistçe olmayanlar. İki kavram da psikolojik saçmalıktır. Ya da insan mutluluk peşinde koşar cümlesi ya da haz ve acı birbirlerinin zıttıdır cümlesi. İnsanlığın kirkesi ahlak tüm psikolojileri tepeden tırnağa yozlaştırdı. Ahlaklılaştırdı ta ki aşkın egoistçe olmayan bir şey olması gerektiğine dair tüyler ürpertici saçmalığa kadar.
Kendinden destek alarak dik durmalı, ayaklarını yere cesurca basmalı kişi, yoksa hiç sevemez. Sonunda çok iyi biliyor kadınlar bunu. Şeytan görmüş gibi kaçıyorlar bencil olmayan sırf nesnel erkeklerden. Bu arada kadınları tanıdığım tahmininde bulunabilir miyim? Dionysosçu çeyizimde var bu benim. Kim bilir? Belki de hangi bengi kadınca olunan ilk psikoloğu benim. Hepsi de sever beni. Eski bir hikaye, talihsiz kadınları saymazsak çocuk yapamayan özgürleşmiş kadınları. Ne iyi ki kendimi parçalatmak niyetinde değilim. Mükemmel kadın parçalar sevdiği zaman. Biliyorum bu sevilmeye değer meratları. Ah ne kadar da tehlikeli sinsi yer altında yaşayan küçük bir yırtıcı hayvandır o. Öyle de hoştur ki bu arada. İntikamın peşi, pençesinde koşan küçük bir kadın yazgıyı bile alt üst eder. Kadın erkekten tarifsiz daha kötüdür, daha akıllıdır da. Kadında iyilik zaten bir yozlaşma biçimidir. Sözüm ona güzel ruhların tümünde temelde fizyolojik bir rahatsızlık vardır. Her şeyi söylemiyorum yoksa tıbbın alanına girerim. Eşit haklar uğruna mücadele bile bir hastalık belirtisidir. Her doktor bilir bunu. Bir kadın ne kadar çok kadınsa elleri ve ayaklarıyla savunur kendini. Genel olarak haklara karşı. Cinsiyetler arasındaki doğal durum, ebedi savaş esas olarak birinci sırayı verir ona. Benim aşkı tanımlayışıma kulak verildi mi? Bir filozofa yakışan tek tanımdır o. Aşk savaştır yöntemleri bakımından. Cinsiyetlerin birbirine ölümcül nefreti yatar temelinde. Bir kadının nasıl iyileştirileceği, kurtarılacağı sorusuna verdiğim yanıt işitildi mi? Ona bir çocuk yapılır. Kadına çocuklar gerekir. Erkek her zaman araçtır. Böyle söyledi Zerdüşt. Kadının özgürleşmesi bu içgüdüsel nefretidir kusurlu yeni doğuramayan kadınların. Başarılı olanlara karşı, erkeğe karşı mücadele her zaman bir araç, bir bahane, bir taktiktir. Kendilerini kendinde kadın olarak, üstün kadın olarak, idealist kadın olarak yukarı çıkarmak isterken kadının genel rütbe seviyesini indirmek isterler. Bunun en güvenli araçları da lise eğitimi, pantolon giyme ve oy kullanma hakkıdır. Aslında özgürleşmiş kadınlar ebedi kadınsılık dünyasının anarşistleridir. En temel içgüdüleri intikam olan dışlananlardır. Tüm biren habisinden idealizm türünün, ayrıca erkeklerde de görülür bu tür. Örneğin Henrik Ibsen'de o tipik yaşlı kız kurusunda hedefi cinsel aşktaki doğayı, vicdan rahatlığını zehirlemektir. Bu konudaki hem nazik hem de katı tutumun hakkında hiçbir kuşkuya yer bırakmamak için sefahate karşı ahlak yasalarından bir cümle aktarmak istiyorum.
Sefalet sözcüğünü kullanarak her türlü doğaya aykırı türle güzel sözcükleri sevenler için idealizmle mücadele ediyorum. Şöyledir değindiğim cümle. İffetliliği vaaz etmek doğaya aykırılığa açık bir kışkırtmadır. Cinsel hayatın her aşağılanışı, kirli kavramıyla her kirletilişi bizzat yaşama yönelik bir suçtur. Yaşamın kutsal tinine karşı işlenmiş asıl günahtır. Psikolog yanım hakkında bir fikir verebilmek için iyinin ve kötünün ötesinde yer alan seçme bir psikoloji parçasını alıyorum. Bu pasajda kimi betimlediğime dair her türlü tahmini yasaklıyorum bu arada. Gönül dehası onun olduğu şey değildi. Onu izleyenlere gitgide daha yakınına gelmek, onu gitgide daha içten ve esaslı izlemek için fazladan bir mecburiyet oluşturan, yüksek sesli ve kendinden hoşnut ne varsa susturan ve onlara dinlemeyi öğreten gönül dehası. Çapaklı ruhları düzleyen ve onlara tatmaları için yeni bir istek veren, derin gökyüzü onlarda yansısın diye bir ayna gibi sessiz duran, hoyrat ve aceleci ele beklemeyi ve daha nazik tutmayı öğreten gönül dehası. Bulanık kalın buzun altındaki gizli ve unutulmuş hazineyi, iyilik damlasını ve tatlı tinselliği keşfeden ve çamur ve kum yığınının zindanında uzun süre gömülü kalmış her altın tanesi için bir atam arama değneği olan, onunla temas eden herkesin yoluna zenginleşmiş olarak devam ettiği, lütuf görmüş ve sürprize yakalanmış değil, yabancı bir iyi tarafından mutlandırılmış ve üzülmüş gibi değil, kendi kendinde zengin, eskisinden daha yeni, yola koyulmuş, üzerine ılık bir rüzgarın vurup yokladığı, belki daha güvensiz, daha narin, daha kırılgan, daha kırılmış ama henüz adları konulmamış umutlarla dolu yeni istek ve akışlarla, yeni istemeyiş ve geri alkışlarla dolu.